Sektördeki deneyimi ve başarısı ile kalite, hizmet ve sürdürülebilirliğin bir arada bulunduğu Afyon Üstün Elektrik, müşteri memnuniyetini ön planda tutarak hizmet vermeye tüm hızıyla devam ediyor. Elektrik alanına dair her türlü ürünün benzersiz ve kaliteli olarak sunulduğu Afyon Üstün Elektrik, hızlı ve en doğru ürüne ulaşmanız için kusursuz hizmet anlayışıyla sizleri bekliyor. Yüksek standartlı ve kaliteli hizmetin tek adresi Afyon Üstün Elektrik.
Kanal üç ekranlarından herkese iyi günler. Ben Neşra Dereli. Gün ortasıyla karşınızdayız. Efendim bugün on sekiz Mart Çanakkale Zaferi'nin yüz dokuzuncu yılı. yüz dokuzuncu yıl dönümü vasıtasıyla dolayısıyla da Çanakkale'de etkinlikler düzenleniyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da şu an o noktada, kameralarımızı Çanakkale'ye çeviriyoruz.
Kıtası! Elinize! Buyurun! Marş!
Sayın Cumhurbaşkanım, değerli konuklar, sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimizin manevi huzurunda önce saygı duruşuna, ardından da İstiklal Marşımızı hep birlikte söylemeye davet ediyoruz.
Efendim bugün on sekiz Mart, bugün Çanakkale Zaferi'nin yüz dokuzuncu yıl dönümü. yüz dokuz yıl önce Çanakkale'de Türk milleti bir destan yazmıştı. Bugün de Çanakkale Zaferi'nin yüz dokuzuncu yıl dönümü dolayısıyla Çanakkale'de anma programları, etkinlikleri düzenleniyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da şu anda o tören alanında. Cumhurbaşkanı Erdoğan saniyeler önce Mozole'ye çelenk bıraktı. Şu an saygı duruşunda bulunuyor devlet erkanı.
Saygı atışı! Nişan vaziyeti! Al! Tek! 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 Selam! Dur!
Sayın Cumhurbaşkanım, değerli konuklar, günün anlam ve önemini belirten konuşmayı yapmak üzere ikinci Kolordu Komutanı Tümgeneral Sayın Rasim Yalkız'ı davet ediyorum.
Bugün on sekiz Mart Çanakkale Zaferi'nin yüz dokuzuncu yılı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Çanakkale Şehitler Abidesi'nde on sekiz Mart Şehitleri Anma Günü dolayısıyla düzenlenen törene katılıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan mozoleye çelenk bıraktı tören kapsamında. Önümüzdeki dakikalarda Cumhurbaşkanı'nın burada günün anlam ve önemine binaen bir konuşma gerçekleştirmesini de bekliyoruz.
Sayın Cumhurbaşkanım, değerli
Saygı duruşunda bulunuldu.
kutsal vatan topraklarının bölünmez bütünlüğü ve milletimizin bağımsızlığı uğruna canlarını feda eden, isimlerini kalbimize yazdığımız aziz şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyoruz.
İstiklal Marşı okundu ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan devlet erkanıyla birlikte o noktada. Şimdi o törene kulak verelim.
Tüm yokluk ve imkansızlıklara rağmen milletimizin kahraman evlatlarının şehadeti ve gaziliği pahasına kazanılan Çanakkale Zaferi, İstiklal Harbimize ve nihayetinde Türkiye Cumhuriyeti'ne giden yolda çok önemli bir kilometre taşı olmuştur.
Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker, gökten ecdad inerek öpse o pak alnı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedir'in aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Şanlı tarihimizde bütün görkemiyle yerini alan ve tüm dünyaya karşı azmin, cesaretin ve fedakarlığın sayısız örneklerinin sergilendiği, vatanın bütünlüğü ve bağımsızlığı söz konusu olduğunda Türk milletinin vatanı için hangi zorluklara göğüs gerebileceğinin en güzel örneğidir Çanakkale. Sayın Cumhurbaşkanım, ülkemizin bugün ulaştığı seviye başta Çanakkale ve Kurtuluş Savaşı olmak üzere Kore'de, Kıbrıs'ta, teröristle mücadelede, yurt dışında icra edilen harekatlarda hayatlarını kaybeden aziz şehitlerimizin eseridir. Şehitlerimizin manevi varlıkları tarih ve millet bilincimizin korunmasında ve sahip olduğumuz yüce değerlerin genç kuşaklara aktarılmasında en değerli hazinemizdir. Aziz şehitlerimizin yüreklerimizde yaktığı ateş, vatanımıza yönelecek her türlü tehdide karşı vereceğimiz mücadelede sarsılmaz inancımıza, tükenmez gücümüze sonsuz kaynak teşkil etmektedir. Üzerimizde yaşadığımız toprağı vatan yapan, bayrağımıza rengini kanlarıyla veren kahraman şehitlerimiz, ülkemizin birliğine göz diken düşmanlarımızın ve terör örgütlerinin kutsal vatan topraklarına yönelik tüm tehditleri dün olduğu gibi bugün de Türk milleti ve onun bağrından çıkmış Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından kararlılıkla bertaraf edilecektir. Manevi varlığınızdan aldığımız güçle vatanımıza yönelik her türlü tehdide karşı her şart altında üzerimize düşen görevi yapacak ve size layık olmaya çalışacağız. Sizlere söz veriyoruz ki Çanakkale'ler sonsuza dek geçilemeyecek. Gök kubbeden ay yıldızlı al bayrak hiç inmeyecek. Dünya var oldukça bu topraklar Türk yurdu olarak kalmaya devam edecektir.
Bu duygu ve düşüncelerle başta Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve onun kahraman silah arkadaşlarına, Türk ulusunun birlik ve beraberliği için canlarını feda etmekten çekinmeyen aziz şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyor, kahraman gazilerimizi minnet ve şükranla anıyoruz. Ruhunuz şad olsun. Arz ederim.
İkinci Kolordu Komutanı Tümgeneral Sayın Rasim Yaldız'a teşekkür ediyoruz. Değerli konuklar, hitaplarını yapmak üzere Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kürsüyü teşriflerini arz ederim. Buyurun Sayın Cumhurbaşkanım.
Buyurun. Değerli misafirler, kıymetli hanımefendiler ve beyefendiler, sizleri en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Çanakkale Deniz Zaferimizin yüz dokuzuncu seneyi devriyesinde bir kez daha aziz şehitlerimizin manevi huzurundayız. Dünya tarihinde eşine nadir rastlanır bir destanla Çanakkale'yi geçilmez kılan kahramanlarımızı rahmetle, şükranla yad ediyoruz.
Gazi Mustafa Kemal başta olmak üzere bu kahraman orduya önderlik etme şerefine nail olan komutanlarımızı saygıyla anıyoruz. Bin yıllık vatanımız Anadolu'nun müdafası için ülkemizin ve gönül coğrafyamızın dört bir yanından gelerek gözlerini kırpmadan canlarını veren yiğitlerin her bir ferdine Allah'tan rahmet diliyoruz. Bugün de vatan topraklarında, sınırlarımızda ve sınırlarımız ötesinde ülkemizin güvenliği, milletimizin huzuru, devletimizin bekası için gece gündüz faaliyet halinde olan askerlerimize Mevla'dan kolaylıklar diliyoruz. Değerli misafirler, Türkiye ve Türk milleti olarak Çanakkale'de hangi mücadeleyi verdiysek, bugün de farklı görünümler ve araçlar altındaki sinsi saldırılara karşı benzer bir duruş sergiliyoruz. Mehmet Akif, Çanakkale şehitlerini destanlaştıran şiirinde ne diyordu? Eski dünya, yeni dünya, bütün akvamı beşer, kaynıyor kum gibi mahşer mi hakikat mahşer. Çehreler başka, lisanlar, deriler rengarenk. Sadece bir hadise var ortada, vahşetler denk. Evet, ülkemizin bilhassa geçtiğimiz on yılda maruz kaldığı her hadisenin gerisine bakıp maskeleri kaldırdığımızda aynı yüzleri görüyoruz. Terör örgütlerini sınırlarımıza yığıp bizi istiklalimizle sınayanlar bunlardı. Çeşit çeşit yöntemlerle egemenliğimize göz diken darbecileri üzerimize salanlar bunlardı. Her biri milletimizin zenginliği olan farklılıklarını kırılmaya yatkın fay hatları haline dönüştürmeye çalışanlar yine bunlardı. Kalkınma hamlelerimizi boşa çıkarmak için üretimimizi ve istikrarımızı sabote edenler bunlardı. Demokrasi atılımlarımızı vesayetin çarkları arasında parçalayarak milletimize zulmedenler bunlardı. Çanakkale'de bu millet erkeğiyle, kadınıyla, genciyle, yaşlısıyla, öğrencisiyle, hocasıyla, çalışanıyla, işvereniyle tek vücut olup düşmana geçit vermemişti. Milletimiz son dönemde yaşadığımız sınamaların her birinde de bedeni ve kalbiyle aynı vakur iradeyi ortaya koymuştur. Asırlarca yürüttükleri maddi ve manevi yıkım çabaları sonunda Türk'ün fıtratının değişeceğini sananlar ruhun aynı ruh olduğunu gördüler, anladılar.
Dün Çanakkale'de yakılan ateş, milli mücadeleyle ve Cumhuriyetimizin ilanıyla neticelenmişti. Şimdi de eser ve hizmetlerimizde iki bin yirmi üç hedefleriyle Türkiye Yüzyılı vizyonuyla yaktığımız ateş inşallah ülkemizi dünyada hak ettiği yere çıkarmamızla gayesine ulaşacaktır. Üstelik biz Çanakkale zaferini ve ardından gelen başarıları, tarihimizin en büyük yokluklarını, kuşatmalarını, ihanetlerini yaşadığımız bir dönemde elde ettik.